AK Parti Elazığ Milletvekili adayları seçim çalışmalarına devam ediyor. AK Parti adayları bu kapsamda bazı resmi kurumları ve sivil toplum kuruluşlarını ziyaret etti. AK Parti Elazığ Milletvekili ve adayı Şuay Alpay seçim çalışmaları kapsamında şeker fabrikasını ziyaret ederek çalışanlarla ve idarecilerle bir araya geldi.
Bin şükür. Hoş bulduk. Ne var ne yok, iyi misiniz? Allah senden razı olsun. Elhamdülillah. Bin şükür, Allah razı olsun.
AK Parti Milletvekili adayı Serpil Bulut ise seçim ziyaretleri kapsamında Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi, TİH Ticaret Borsası ve Eğitim Araştırma Hastanesi'ni ziyaret ederek çalışanlar ve yöneticilerle buluştu.
Bugün siyasi çalışmalarımıza kendi mekanlarımızdan birisinde yine devam ettik. Elazığ Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde sevgili meslektaşlarımızla, öğrencilerimizle sağlık için hayatını adamış, bu uğurda vefalı bir şekilde cefakarca çalışan sağlık mensuplarımızla bir araya geldik.
AK Parti'nin bir diğer adayı Avukat Ömer Serdar da Elazığ Adliye binasına giderek Baro Başkanı Adnan Demir'le bir araya geldi.
Avukat Ömer Serdar Bey tabii hem baromuzun üyesi olması hasebiyle hem de üst kurul delegemiz olması hasebiyle bizim için milletvekilliği adaylığından dolayı baromuz için de önemli birisi olduğunu düşünüyoruz.
AK Parti adayı Serdar daha sonra ticaret borsasına geçerek burada Borsa Başkanı Mehmet Ali Dumandağ'ı ziyaret etti. Dumandağ, AK Parti adayları Serpil Bulut ve Ömer Serdar'ın ziyaretlerinden duyduğu memnuniyeti dile getirerek adaylara seçim çalışmalarında başarılar diledi.
Aday aday olan tüm arkadaşlarımıza başarılar dileriz. Sizlere de başarılar dileriz. Allah utandırmasın. Sizin de bizim de hakkınızda hayırlı olan neyse Allah onu nasip etsin. İnşallah hayırlara bu seçim vesile olacaktır. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Seçim çalışmaları kapsamında İl Özel İdare Genel Sekreteri Nazif Bilginoğlu'nu ziyaret eden Metin Bulut daha sonra İl Defterdarlığı'na geçti. Bulut, kurum ziyaretlerinin ardından Yazıkonak ve Molla Kendi'nde teşkilat üyeleri, esnaf ve vatandaşlarla buluştu. AK Parti adayı Bulut ziyaretlerde yoğun ilgi ve alaka olduğunu ifade ederek gösterilen destekten dolayı herkese teşekkür etti.
İl Özel İdaresi Elazığ'ın en büyük bütçeli kuruluşlarından bir tanesi. Katma bütçeli bir kuruluş. 2014 yılı bütçesi 222 milyon TL olan bir kuruluş.
Daha sonra AK Parti'nin 4 adayı ile AK Parti İl Başkanı Nusret Çoban, Elazığ Eczacılar Odası'nı ziyaret etti.
Bunun her tarafında insanlarımız bizden hizmet bekliyor. Bunlarla ilgili olarak.